Duman almış, gümüş dere durmaz akar.
on bir eğitim öğretim yılında okulumuza e, ana başlıklarını sayarsak dört tane kazanım sağlamaktayız. Birincisi SODES kapsamında gayet kullanışlı ve donanımlı bir kütüphaneye sahip olduk. İkincisi yine projeden D A P kapsamında Avustralya Büyükelçiliğinden çok amaçlı bir salon elde ettik. Bununla hedef kitlemiz Sivrice halkı, mezraları ve ayrıyeten mezralarında yaşayan e, Süryani kesimdir. Çok rahatlıkla gelip e, istedikleri konularda e, konferans veya seminer düzenleyebilirler. Hatta geçen cuma Tarım Müdürümüz ve ekibi buraya gelip salonumuzda köylülere yönelik İyot bilgilendirme semineri ve konferansı vermiştir. Ayrıyeten e, köyümüzün ve Midyat'ımızın e, iş adamlarından Altunkaya Holding okulumuza kalorifer dairesi, kalorifer kazanı ve artı tüm petekleri kendisi sağlamış olup döşemesini, işçiliğini hepsini karşılamıştır. Yine e, iş adamımız bize okulumuzun tüm elektriğini kaldırabilecek büyük güçte bir jeneratör göndermiştir. Ayrıyeten gördüğümüz gibi arkada e, iş adamımız olsun, Avustralya Büyükelçiliğine olsun, projeyi yapan ve projede emeği geçen tüm arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi sunarım. Coğrafi bölgeden oluşmaktadır. Bunu parmak kaldırıyoruz. Hamdiye.
Yedi.
Yedi. Bunları sayabilir miyiz Hamdiye?
Güneydoğu Anadolu Bölgesi, Doğu Anadolu Bölgesi, İç Anadolu Bölgesi, Ege Bölgesi, Akdeniz Bölgesi, Marmara Bölgesi, Karadeniz.
Aferin Hamdiye. Peki biz hangi bölgede yaşıyoruz? Sen söyle kızım.
Güneydoğu Anadolu Bölgesi.
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinin hangi ilindeyiz? Gülseren?
Mardin.
Mardin. Hangi ilçesindeyiz?
Söyle kızım. Evet sen. Midyat, köyümüz. Söyle. Sivrice.
altı yıldır bu okulda görev yapıyorum. Birçok okul gezdim, gördüm. Ee, birçok şekilde şu anki okulumuzun yardımlarla, projelerle e, birçok e, merkezi okula göre daha iyi şartlara kavuştu. Şu an buraya bir köy okulu demek gerçekten e, çok zor. Merkezi okullara göre bakarsak akıllı tahtamız, projeksiyonlarımız, birçok teknolojik aletlerimiz mevcuttur. Bu konuda SODES kapsamında bize çok faydası dokundu. Özellikle Avustralya Büyükelçiliğine de çok teşekkür ederiz. Bize yapmış olduğu yardımlardan dolayı. Ee, bir tane teknolojik sınıfımız var ve bu sınıfta köy halkına olsun, e, bazı Süryani köylerimiz olsun e, eğitim veriyoruz. Onları rehberlik açısından geliştiriyoruz. Öğrencilerimize birçok e, slaytlarla eğitim imkanları tanıyoruz. Ee, özellikle hmm, Sivrice Köyü'nün bazı iş adamlarından çok büyük yardımlar aldık. Hacı Abdülkerim Bey'imiz var. Onlardan çok büyük destek gördük. Okulumuza kalorifer kazandırdı. Artık öğrencilerimiz ısınırken soba yakmak gibi dertlerle uğraşmıyorlar. Jeneratörümüz var. Elektrik kesildiğinde herhangi bir sıkıntımız olmuyor. Dersimizi işlemeye devam ediyoruz. Ee, Sivrice İlköğretim Okulu olarak gerçekten büyük bir gelişim kaydettik. Birçok köy okuluna göre de müthiş derece ilerideyiz.
Yapıldı. Ben Rüya Akbulut, Midyatlıyım. Ee, buraya yeni atandım. Buradaki öğrencilere hani bir faydamız olsun diye e, gelip e, öğretmenlik yapıyorum.
Daha öğrencileri içeriye al da bir fotoğraflarını çeksinler bir ana sınıf için.
Hayatlarında görmüş olduğu park, salıncaklarla kavuştular ve gerçekten neşeli ve sevinçli oyunlar oynuyorlar.
Tarafından köyümüze vakıf verilmiştir. Kaloriferi dahil on milyarlık jeneratör, yani toplamı yetmiş milyarlık mal okul için harcamıştır. Kendisine Aile Okul Birliği Başkanı olarak kendisine çok teşekkür ederim.